Görenler nasıl olup da yıkılmadığına şaşıp kalmıştı. Güvercin yuvası son depremlerden de sağlam çıkmayı başardı.
Bazıları da aç kalıyor. Biz yem atıyoruz, onları tutuyoruz.
Kahramanmaraş, Hatay derken ard arda yaşanan çifte afetler binlerce binayı yerle bir etti. Ama büyük yıkıma direnen bir yuva vardı.
İkinci depremde de ben devamlı baktığım için e, hiçbir değişiklik yok. Aynı durumda duruyor yani.
Etrafındaki binalar zarar görse de İhsan Şafak'ın elleriyle yaptığı yuva bir enkazın üstünde öylece kala kaldı.
Temelden ben yaptırmışım. doksan dört yılında ilk yaptırdım. Altı dükkan üst ev olarak. Sonra iki bin on dört yılında da büyükşehir olunca dedik ki iki kat daha çıkak. Her çocuğa madem bir ev olsun. Öyle yaptım.
Dört katlı bina parça parça dökülse de yuva güvende. Tek sorun güvercinleri besleyebilmek.
Aç kalmasınlar. Buraya yere atıyoruz. Ne? Buraları atıyoruz. Burada tutuyoruz. E onu da arkadaşlar var. Yukarıda evi sağlam olanlar var. Onlara veriyoruz yani.